Merhaba arkadaşlar, ben Nil, kanalıma hoş geldiniz. Bilindiği üzere acıların kadını Bergen'in hayatı yakında beyaz perdede. Biz de size 30 yıllık hayatında acıların kadını olarak anılmasının ve az bilinen gerçeklerle Bergen'in hayat hikayesini derledik. Hikayenin detaylarına geçmeden önce videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bergen, 15 Temmuz 1959'da Mersin'de dünyaya geldi. Asıl adı Belgin Sarılmışer'dir. Bergen ismini sahne almaya başladıktan sonra, gazetede Norveç'in Bergen şehri ile ilgili bir habere denk geldikten sonra kullanmaya karar verdi. Annesi bazı kaynaklara göre ebe, bazı kaynaklara göre ise gazinoda çalışıyordu, babası ise boyacıydı. Henüz 7 yaşındayken anne ve babası boşanma kararı alınca Bergen, annesiyle birlikte Ankara'ya yerleşti. İlköğrenimine Ankara'da başlayan Bergen, henüz çocuk yaştayken mandolin çalmaya başladı ve müziğe olan bu yeteneği öğretmenleri tarafından fark edildi. Bergen, lise eğitiminden sonra Ankara Devlet Konservatuvarı'nı birincilikle kazandı ve piyano bölümünü okudu. 2 yıl boyunca okuluna devam eden Bergen, daha sonra eğitimini yarım bıraktı. İş hayatına atılmak isteyen Bergen, PTT'de boş bir pozisyon bulsa da yaşı bu iş için elverişli değildi. Bundan dolayı yaşını büyüterek işe başladı. PTT'de çalışırken ilk kez birine aşık oldu. Bu kişi, taksi şoförlüğü yapan Yalçın'dı. Fakat ona karşı hissettikleri karşılıklı değildi. Yalçın, kendisine olan hislerinden faydalandığı Bergen'e tecavüz etti. Ancak Bergen öylesine büyük bir tutku ile bağlıydı ki, yaşamış olduğu mağduriyete rağmen yine de Yalçın'dan vazgeçmiyordu. Bir süre sonra kendisini hiçbir zaman sevmeyen Yalçın'ın başka bir kadın ile evlendiğini öğrendi. Bu durum karşısında büyük bir sarsıntı yaşayan Bergen, yaşadıklarının etkisiyle uzun yıllar kimseye gönlünü vermedi. 1977'de bir gün pavyona giden Bergen, arkadaşlarının ısrarıyla sahneye çıktı ve Batsın Bu Dünya isimli şarkıyı söylemeye başladı. Performansı dinleyenleri çok etkilemişti. Pavyonun sahibi ise Bergen'de gördüğü bu yeteneği kaçırmak istemedi ve ona şarkı söylemeye devam etmesi için teklifte bulundu. Henüz 18 yaşındayken sahne hayatına başlayan Bergen kısa sürede bir kitle edindi, çok sayıda dinleyeni ve seveni vardı. Bir süre sonra Adana'daki bir mekandan aldığı teklifi kabul ederek oraya taşındı. Adana'da sahne almaya başladıktan sonra, hayranlarından biri olan Halis Serbest her gün Bergen'i izlemeye geliyor ve istisnasız her gün Bergen'e çiçek gönderiyordu. Bergen ise çiçekleri her seferinde çöpe atıyordu. Bir gün Bergen çiçekleri onun kafasına fırlattı ve bunun üzerinde Halis mekana gelmemeye başladı. Ancak yine de çiçek göndermeye devam etti. Bir gün çiçeğin içine iliştirdiği "Beni tanısan seversin" notu Bergen'in içinde hayatını değiştirecek bir his uyandırdı. İlerleyen zamanlarda Bergen, uzun süreden beri istediği bir arabayı senetle aldı fakat kısa süre sonra arabası yandı, söndürmeye çalışan ise Halis oldu.
Daha ödemesi bile bitmeyen arabasının yandığını gören Bergen'i, Halis teselli etti. Aslında arabasını yakan da Halis'ti ancak bundan haberi yoktu. Bergen'in arabasını yakmasının sebebi, ona önce büyük bir üzüntü yaşatıp ardından da teselli etmekti. Nitekim amacına da ulaştı ve yaşanan bu olaydan sonra Bergen ve Halis bir birliktelik yaşamaya başladı. Halis, ona yanan arabasının yerine yeni bir araba alarak yerini sağlamlaştırmaya çalıştı. Bergen, bu yaşadıklarının bir plan olduğunu öğrendiğinde artık gönlünü tamamen Halis'e kaptırmıştı. İlişkisinin yaşamaya başladığı dönemde yaşadıklarını aşk olarak tanımladı ve bu kurgu ilişkilerine zarar vermedi. Bergen, Halis ile evlendi. İlk başlarda çok mutlu bir hayat yaşadı fakat bir süre sonra şiddet görmeye başladı ama yediği dayaklar onu bu evlilikten vazgeçirmedi. Halis eve doğru düzgün gelip gitmiyor, Bergen ile ilgilenmiyordu. Bergen, aslında Halis'in başkasıyla evli ve 3 çocuklu bir ailenin babası olduğu gerçeğini öğrendi. Bergen ile yaptığı evlilik ise sahteydi. Her şey Bergen'i elde etmek için yaptığı bir oyundan ibaretti. Nikah memuru, evlilik cüzdanı bile sahteydi. Bunu öğrenen Bergen, Halis'i terk ederek Ankara'ya geri döndü. Ankara'da yaşamaya başlayan Bergen, yeniden sahne almaya başladı. Bir dönem hayatına böyle devam eden müzisyen, yeniden bir yangın vakası ile karşı karşıya kaldı. Ankara'da annesiyle birlikte yaşadığı evinin yandığını öğrendi ve yine aynı senaryo yaşandı. Yangının ardından yardıma koşan yine Halis'ti. Yaşadıkları her şeye rağmen Halis'e olan zaafına yenik düşerek onu affetti ve Halis'in yaptığı hiçbir şey Bergen'i vazgeçirmedi. Daha sonra Halis eşinden, Bergen ile evlenmek için boşandı. Evlenmeden önce ise Halis Bergen'e artık sahne almama şartı koştu, Bergen de sırf evlenebilmek için müzik tutkusundan vazgeçti. 9 Ocak 1982'de Halis ile nikah masasına oturdu ve artık resmen evliydiler. Fakat uygulanan şiddet ve kavgalardan dolayı yaşadığı bu hayattan çok mutsuz olan Bergen, aldığı bir karar ile evi terk etti. Ardından İzmir'e giderek hayatına burada yaşamaya başladı. Bergen, her ne kadar evlenmek için kendisine koşulan şartı kabul edip müziği bırakmış olsa da, Halis'i terk etmesinin ardından yeniden müziğe başladı. Bergen'in İzmir'de sahne almaya başladığını öğrenen Halis çok sinirlendi ve bir kiralık katil tuttu. Tuttuğu katil, 31 Ekim 1982'de sahne aldığı mekandan çıkan Bergen'in yüzüne kezzap döktü. Olayın ardından, azmettirme suçundan Halis 13 yıl 11 ay cezaevinde kaldı. Bergen 45 gün boyunca hastanede yattı ve kezzaptan dolayı iki gözü de görmemeye başladı. Gazetelere konu olan olayın ardından hekimler Bergen'in yüzünü geri getirmek için ellerinden geleni yaptı. Ünlü bir estetisyen çok sayıda ameliyatı ücretsiz olarak yaptı ve sol gözü zaman içinde görmeye başladı ancak sağ gözü kurtarılamadı. Bu olay, Bergen'in şöhretinin büyümesine neden oldu. Sağ gözünün görmeyişine aldırmayarak müzik hayatına devam ediyor, gözünü saçlarıyla kapatıyordu. Çığ gibi büyüyen hayran kitlesiyle Bergen albüm çıkarmaya karar verdi. İlk kez 1982'de Şikayetim Var isimli albümünü çıkardı. Tarzı arabesk olan Bergen, daha sonra çok sayıda albüme imza attı ve müzik hayatında birçok ödül aldı. 1986'da Acıların Kadını albümünü yayınladı.
Bu albüm ile kendi hayat hikayesini anlatan Acıların Kadını filminde rol aldı. Bu film ve albümden sonra ülke çapında Acıların Kadını olarak anılmaya başladı. Yaşadığı tüm kötü olaylara, kaybettiği gözüne rağmen yüzüne kezzap döktüren kocası Halis'ten bir türlü vazgeçmedi ve hapishanede sık sık ziyaretine giderek ihtiyaçlarını karşıladı. Hapishaneden çıktıktan sonra da ilişkilerine devam ettiler. Bergen, çalıştığı gazinonun fotoğrafçısı tarafından bacağından 6 kez bıçaklandı. Bergen ülke çapında öylesine çok tanınıyordu ki, gazinonun fotoğrafçısı, şöhret olabilmek için Bergen'i bıçaklamıştı. Bu yaralanma olayından birkaç gün sonra yeniden sahnelere geri döndü. Halis hapishaneden çıktıktan sonra Bergen evliliğini devam ettirebilmek adına müziği bıraktı. Çift, Mersin'de yaşamaya başladı, gazetelere mutluyuz pozları verdi. Bergen, kısa süre sonra yeniden şiddet görmeye başlayınca, yeniden Halis'i terk etti ve müzik hayatına devam etti. Müzik kariyerine 6 long play, 11 kaset, 129 şarkı ve bir video filmi sığdırdı. 14 Ağustos 1989'da Kayseri'deki bir konserinden sonra evine dönmek için annesiyle birlikte taksiye binen Bergen, yolun kesilmesinin ardından araçtan indi. Halis'in konuşma isteğini kabul eden Bergen Mersin üzerindeki bir dinlenme tesisinde indi. Burada Bergen'i ikna etmeye çalışan Halis, istediğini ele edemeyince onu sırtından 6 kez silah ederek öldürdü. Halis ise 15 yıl hapis cezası ile yargılandı ancak iyi hal indirimiyle 7 ay hapis yattı ve dışarı çıktı. Kocası Halis Serbest tarafından yüzüne kezzap atıldıktan sonra 1989 yılında kurşunlanarak öldürülen 30 yaşındaki Bergen'in Mersin'de bulunan mezarının neden kafes içerisinde olduğu hep merak edilmiştir. İlk başta mezarı böyle görenler buna bir anlam veremese de altında yatan nedeni öğrendiklerinde bir kez daha üzüntüye boğulmuşlardır. Bu kafesin sebebi ise Bergen'in acı dolu hikayesinin sonunda katili olan kocasının son sözlerinde saklıdır. İddialara göre, Bergen'in mezarının kafes içerisinde olmasının nedeni ise kocasının, "Seni mezarında bile rahat bırakmayacağım" sözleridir. Ve bunun için de annesi tarafından Bergen'in mezarını tamamen sarmalayan bir kafes içerisine konmuştur. Acıların kadını olarak anılan ve önce yüzüne kezzap atılan ve sonrasında öldürülen Bergen'in acı dolu hayatını tüm gerçekliğiyle beyaz perdeye aktaracak olan film, Şubat 2022'de sinema severlerle buluşacak.